Arkadaşlar, ben Tamim, yeniden bir video ile karşınızdayım. Hemen video gelecek demiştim ve iki video birden gelecek demiştim ve geldi. Şimdi yeniden Among Us oynayacağız ama bu sefer yeniden oyun oynayacağız. Yeniden Roblox oynayacağız diyecektim. Facecam bu sefer kapalı. Bu sefer Facecam'i kapalı yaptım. Among Us enerji adım. Hemen değiştirelim adımızı. Agent Pro Tamim. Agent Pro YT. Aga dur. Şöyle birleşik yapalım. Tamam. Agent Pro YT, hemen biz bir odaya, rastgele odaya girdim. Bu arada para harcıyorum aslında. Kayıttayız hala canlar. İsterseniz join olabilirsiniz. Yani join olabilirsiniz isterseniz bu arada. Agent Pro YouTube. Eğer bana abone olurlarsa da sevinebilirim. Bir dakika. Çıkalım neyse. Buraya kimse gelmiyor. Yeni oda. Aha da girdim bu sefer. Oh no. Şimdi ajan olarak geleceğim. Skinime ajan hangisi? Bu mu, bu mu, bu mu? Neyse hadi. I'm YouTuber. I'm YouTuber. Name Agent Pro Agent. Neyse. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Ben de bir dakika. Turuncu oraya gitti. Scan mi yapıyor? Hayır. Ben azıcık turuncudan, neyse. Bakalım. Kameralarda kimse yok. Hemen bakalım kameralardan. Aha. Öldürme pozisyonunda gibi şu an. Şu anda neyse hadi. Hadi reaktöre koşun, reaktöre. Ben bu arada bunu yapmayı bilmiyorum yaptım. Hemen şuradaki sayı görevimizi yapalım. 4. La karıştırıyordum, korktum. Bakalım. Kameradan baktığımı gördü. Şimdi onu öldürürse ben göreceğim. Bakalım. Bir dakika. Gidelim biz hemen şuraya. Ana, ben korktum şu anda açık maviden çünkü kardeşim korkuyorum şu anda açık maviden. Şu anda açık şekilde açık maviden şüpheleniyor onu. Korktum.
Where? Nerede? Black is kinda sus. No. Why? I was met by
Меньше 10 килограмм не отправишь, ты за платишь.
what?
А так вон я в тот день Аллочке отправила, она мне денег
Jensen.
Я вещи купила, там вышло.
I met by ben açık mavi. Orange was following me diyor. Orange diyor. I wet cyan. Cyan not scanned. Cyan not scanned. Like now. Ben biliyorum. Ona da bana vermişler. Bruh. Aga be. Çıkalım. Çıkalım. Ana burası boşalmış. Çık çık çık. Ana ne ara doldu? İlk defa fail verdi. Aha. Aha da ajan olduk. Aha. I'm YouTuber name Against Pro Tamim Games. Eğer bana abone olurlarsa buradaki arkadaşlar da sevinebilirim.
Я не знаю, как это делается. Моя Лариса мне вот так на номер телефона кидает.
Aga bana lag verecek. Heh, bana vermiyor. Imposter mı? Aga be. Impost.
Написано, да, и мне приходит сообщение Корона Пай, что-то, что-то.
Aga.
Завтра не будет этих платьев, что мне? А какие еще другие? Я модель одну помню, а другие какие? Что, одинаковые, блядь, две серии возьми? Блядь, а как, а где ты мне две серии? Ты мне одну отправила.
Blue is
Я не знаю, куда я.
not
No play. Blue is not know. Oyunu bilmiyor dedim ve çıktı. Aga. Neden böyle olmak zorunda?
Взрослую обувь спортивную. Тебе спортивная или какая?
Çıkalım. Ne yapalım şimdi? Aha da buldum. Şimdi Roblox çekeceğiz. Roblox. İkide bir video atıyorum. Ondan dolayı üzgünüm.
Говорят, было. Нет, это
Hadi bakalım. Bakalım ne oynayabiliriz, ne oynayabiliriz. Breaking Point. Ajanlar, Breaking Point'e gidiyorum. Adım Agent Pro Tamim Games ya. Eğer birkaç takipçim olursa ona ajanlar diyeceğim bu arada. Yani unutmayın. Hadi, hadi bakayım. Çok keriz bir karakterim olsa da bunu başarmaya çalışacağım. Kardeşim ne yapıyorsun? Ben oynayacaktım onu. Ona hiçbir şey gözükmüyor. Ona gözükmüyor. Aha misklik. Ha. La kardeşim. Hadi yüklen. Kardeşim misklik yaptım maalesef.
надо или в розницу?
Aha. Hop. Aga. Çok geç bastım. Çok geç bastım arkadaşlar. Neyse.
Я завтра
Bakalım. On.
я ему скажу,
X mi? Ben. La nereye kaç?
дешевле, чем на Лавале.
La karakterimi neden böyle yaptı? Dur. Hero.
Ну, примерно, чтобы я знала, какие модели. Там у меня мальчик есть знакомый. Он и в розницу продает, и оптом, я не знаю. Ну,
Duck Duck Step. Buna giriyorum arkadaşlar. Çünkü burada seçiyoruz kendimizi ve çok güzel.
Не, хорошая, ну,
Selam.
ну, там
Ben YouTuber'im. İsmi Agent Pro Tamim Games.
там $40.
Ben YouTuber'ım, ismi Agent Pro Tamim Games.
Ну, тоже красиво. Хорошо было, отправь.
Kayıttayım.
Ага, и спроси вот завтра, если не забудешь.
Kayıttayım.
Так, это Кузи, да?
Aha. Kardeşim ben böyle de olurum. Böyle de güzel aslında karakter. Ben böyle karakter, ben böyle yap. Nasıl karakterleri böyle oluyor diyorum. Böyle oluyormuş. Neyse hadi. Hep aynı mod gelecek. Hep.
Beni seç.
Чтобы она перепродала?
BS'ni seç.
Да, тоже Они, в смысле, этот, как его, они, допустим, там вот в ломбарде сколько они, за сколько заложили, они за
Bu seçebilir mi acaba? Dur. Mi? Bir bakayım. No. Aha.
Ну вот, допустим,
Ana lan hayır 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 hayır. Beni seçme, beni seçme. Aha.
купила и за сколько?
Oo.
Gelin gelin. Pizza yaptım.
Latifa ben kayıttayım, o yüzden gelemem.
Ну, если вот ты понимаешь, да, как у меня с деньгами, ты знаешь, дорогое я не куплю. Это мне не для...
Kayıttayım ben.
Это мне не первой.
Ablam bir şey pizza yaptı, yiyecek misin dedi ama yemeyeceğim çünkü kayıttayız arkadaşlar. Random dedi. Random tıkladı. Bana tıklamamıştım bunu. Aha. Tıklamadı. Kime tıkladın? Ana. Ana kime geldi? Oyda. Abi bunlar ikisi bu arada ikisi de kaçıyor ve bıçak atıyorlar. O yüzden öldüremezler gibi mi geliyor? Aha. Öldürdü. Kim? Kimi seçiyorsun? Beni mi? O üstümden neden atladı o? Oo. Oo. Kimi şunu seçmedik hiç. Onu seçeceğim. Aga. Dur. Trade neden attın? Mos. Olabilir mi? Olabilir mi? Olamaz. Arkadaşlar maalesef öldük. Şimdi karakterimi resetleyip yeniden başka bir karaktere dönüştüreceğim. Gördüğünüz gibi reset. Random diyor bu da. Random basıyor hep. Şimdi liderlik tabloları. Ha. Dur hayır. Ismi. Kendi karakterim oldu mu? Yaşasın, kendi karakterim oldu. <laughs> Ay şaka yapıyorum tabii ki de. Böyle bir karakterle gırla. Bakın benim karakterime çok şey değil miyim be?
Ну, давай, ага, давай. Güzel mi sen?
Ben küfretme, kayıttayım diyordum.
Pizza ye. Samim.
Anne ben şu anda video çekiyorum. Video.
Oğlum ikide bir video çıkarsa çünkü blok olursun. Bloke olursun.
Tamam.
Bir maç daha atalım, ondan sonra videoyu bitireceğim. Bu arada 12 dakikadır kayıttayım. Birazdan yemeğimi yiyeceğim. Şunu şuraya koyalım. Okay, start. Okay, let's go.
Emin pizzayı yoksa дядька bitirecek hepsini.
Tamam anne, bitireceğim. Kayıtı birazdan bitireceğim arkadaşlar. Ondan dolayı kayıtı bitireceğim. Kayıtı bitireceğim hemen. Ana. Let me please diyor. Kardeş bana mı tıkladın? Kime tıkladıysan tıkla artık.
Git ye.
Şimdi aha random tıkladı. Bana mı tıkladın? Bana tıklamış olsun aga be. Bana tıklamamış. Üf. Aha. Kimi seçelim? Kimi?
Merhaba şişko.
Sen kendini istiyorsan tabii ki de seçeriz kardeşim. Gel bakalım buraya. Oo, işini bitireceğim la. Alo. Onu çıldırdım. Çıldırdım vallahi. Sandalyesini yıktım yanlışlıkla onun. Bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer daha çok Roblox videosunun gelmesini istiyorsanız bol bol like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.